Efendim herkese merhabalar. dokuz Nisan günü karşınızdayım. Gündemde birçok başlık var. E, dilim döndüğünce anlatmaya çalışacağım. Ancak çok öfkeliyim. E, zira Sezgin Tanrıkulu'nun Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yaptığı konuşmayı dinledim. O kısacık konuşmada e, Türkiye'nin ne kadar e, berbat bir hale geldiğini, sıkı yönetim dönemlerinde bile yaşanmayacak bir tablonun bir milletvekili tarafından meclis kürsüsünden haykırıldığını hicapla, üzüntüyle ve derin bir düşünceyle seyrettim. Ee, olan biten şu, on dokuz Mart'ta e, İmamoğlu tutuklandıktan sonra başlayan gösterilerde binlerce, yüz binlerce insan sokağa döküldü ve bunun bayraktarlığını gençler yaptı. Ee, ve bu kuşak ilk kez, yani Gezi'den sonra ilk kez e, sokağa çıkan, e, hak arayan bir kuşak. Ve bunlar çok özel bir kuşak. E, diyeceksiniz ki her kuşak özeldir. Hayır. Bu e, sosyolojik olarak da, tarihsel olarak da belli bir döngü içinde e, hakikaten sokakla beraber bir şeyleri değiştiren bir kuşak. O yüzden bu sözlerimi söylerken bunu buraya kaydediyorum ve göreceksiniz bunun bedeli olacaktır bunu yapanlara. Er veya geç. Gencecik bir kız gözaltına alınıyor. Merak etme seni dövmeyeceğim diyor. Saçından çekilmiş, yerlerde sürüklenmiş. Ben kendi kızımı düşündüm, kızlarımı düşündüm. Siz de kızlarınızı düşünün. Bu konuşmayı canlandırırken bu polis demeye dilim varmıyor, insan demeye de dilim varmıyor. Aşağılık bir yaratık. E, tarifini veriyor, eşkalini veriyor. Boyunu, bosunu, rengine kadar. Ki o kızın ifadesinin o polis memuru anında bulunur. O iyi aile çocuğu. Kıza polis bu ambulansın arkasına götürüp aa senin memelerin mi var diye kızın göğüslerine dokunuyor ve kız altına işiyor korkudan. Arkadaş burası bir hukuk devleti. Siz öyle olmadığını iddia etseniz de, e, öyle ol- olduğunu iddia etseniz de bu hukuk devleti kavramının içini boşalttınız. Adam diyor ki savcılara diyor, yani bu durumla ilgili avukatlar çıkıp savcıya dilekçe verecekler. Çağlayan Adliyesi'nde adına adliye demeye utanır insan o binaya bir avukat savunduğu müvekkiliyle ilgili bir dilekçeyi kalkıp e, savcıya veremiyorsa, ki bunu anlatıyor, savcının katibine ulaşıyorlar zar zor. Katip de birkaç dakika sonra geliyor, dilekçenizi almıyoruz. Ulan bu dünyanın neresinde var? Kongo mu? Kongo'da bile yok. Mozambik'te mi? Ad, aklıma şey gelmiyor. Zimbabwe'de mi? Afrika'nın hangi ülkesi? Yani bir orman kanunu bu. Bu çete kanunu. Başka bir şey değil. Bu bir çete kanunu. Bir çete almış ülkeyi eline, utanmadan Adalet Bakanı Yılmaz Tunç çıkıyor. Bu ülkede işkence yoktur. Bu nasıl bir şey? Bu, bunu izleyen, bunu dinleyen AK Partili kadın milletvekilleri, bir gram vicdanınız yok mu? Bir gram ahlakınız kalmadı mı sizin? Bir anne olarak, bir abla olarak.
Çoluğunuz çocuğunuz yok mu ey AK Partili milletvekilleri? Bir taneniz kalkıp da Müslümanım diyorsunuz, gidip o Adalet Bakanı'na, ya Sayın Bakan, yani bu çok ciddi bir iddia. Yani hani Sezgin bunu söylemiş ama ya bence bir araştıralım. iki yüz doksan dokuz tane çocuğu tutsak olarak tutuyorsunuz orada. Hepsi tertemiz, bu ülkenin geleceği. Bu muameleyi layık görüyorsunuz. Bir tane milletvekili kalkıp bu konuşmada yüzü kızarıp da utanıp önüne bakmıyor. Bir tanesi dönüp de Adalet Bakanı'nın kapısını aşındırıp, bak ne diyorum, C H P milletvekili demiyorum. Bir tane AK Partili namuslu, şerefli, haysiyetli milletvekili arıyorum. Kadın veya erkek, başta da kadın. Hepinizin çoluğu çocuğu var. Hukuk dediğin şey yani norm itibarıyla mutabık kaldığın bir metin üzerinden şekillenir. Onun uygulamasına da senin atadığın memurların yapar. Eğer bu şekilde oluyorsa da sen sistemi düzeltirsin. Bu ülkede işkence yoktur demek yerine elimizden gelenin en iyisini yapıyoruz. Ama bazen çürük elmalar çıkıyor, merak etmeyin, bu kadar da olmaz. Biz gideceğiz, o polisi bulacağız, kulağından tutup ait olduğu yere, bence cezaevine ve veya mümkünse akıl hastanesine, sapık çünkü, kaldırılması gerekiyor. Gereğini yapacağız, merak etmeyin. Bunu, bu cümleyi söyleseniz o zaman bizim hepimizin ağzı böyle kapanık kalır. Bakın ne ekonomiden bahsediyorum, ne Suriye politikasından bahsediyorum. Hiçbir şeyden bahsetmiyorum. Bahsetmeme gerek yok. Ama İmamoğlu'na o haksızlık yapmam ne yapılmış? Senin polisin bir ahlaksızlık yapıyorsa bunun cezasına Adalet Bakanı çıkacak, diyecek ki kardeşim işkence yoktur değil. İşkence olmaması için uğraşıyoruz. Böyle çürük elmalar vardır. Onları mutlaka yakalayacağız, adalet, adalete teslim edeceğiz. Müsterih olsun, o çocuklar suç işlemiş olabilir ama devletin kanatları altındalar. Sen devlet olarak, devletin çalışanı olarak adalet dağıtmakla mükellef değilsin. Onun sistemi var. Hele namusuyla, sağlığıyla, her şeyle sahip olman gereken, koruman gereken çocuklar bunlar. Aşağılık herifler. Utanmaz herifler. Bir de kalkmış bunu söyleyenler vatan hainidir. Vatan haini o polise sahip çıkandır. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç vatan hainidir. Gerçekten vatan haini. Bu ülkede işkence yoktur diyemezsin. Adam söylüyor. Çıktı ki en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Gittik araştırdık. Gerçekten o saatte böyle bir şey olmamış. O kız yalan söylüyor. Yiyorsa bunu, bunun peşine düş. Kızın adı belli, sanı belli. Şu anda gözaltında, cezaevinde neyse. Ben böyle bir şey görmedim ya. Bu ülkenin hafızasında kendisine teslim edilmiş katilleri bile öldürmek yok. Hukuk ona diyorsa ki on yıl yatacak, on yıl yatacak. on yılda sonra bakacaksın. Hukuk bunu söylüyor. Ama sana gözaltındayken tecavüz edecek. Ulan on iki Eylül'de bu insan, bu ülkenin gençlerine copla tecavüz ettiniz. Koca bir kuşağı, koca bir kuşağı Ezdiniz geçti, geçtiniz üzerinden. Bugün ülkenin hali ortada. Ben böyle bir şey görmedim. Böyle bir utanmazlık görmedim ya. Böyle bir aşağılık şey görmedim. Bir kız çocuğunu taciz edecek, kız altıma işedim diyecek. Sen çıkacaksın ifade vermeye, şikayet etmeye, savcıya dilekçe vermeye, o memurla ilgili dilekçeni almayacak. E ben nereye gideyim baba? Bu çocuklar çıkınca nereye gitsin? O kız hakkını arayamazsa ne yapacak? Ha ne yapacak o kız? O zaman anlıyorsun. Ha başka şekillerde arıyor hak. Oysa o çocuğun derdi neydi? O çocuk belki genetik mühendisi olacak. O kız çocuğu belki ne bileyim avukat olacak. Senin ülkenin kanatları altında, kurduğun düzgün işleyen sistem altında. Sen o çocuktan bugün bundan sonra ne beklersin? O kız çocuğu çıktıktan sonra nasıl bir hayat kuracak? Burada mı hayat kuracak? Peki daha önemlisi o polis memuru, o memeleri ellenen, elleyen polis memuru, o cinsel tacizde bulunan aşağılık, yani iyi aile çocuğu, annesini karıştırmayacağım, utanmaz, arkadaşları onun kim olduğunu biliyor. Ve sen şu anda görevdesin. Sen şu anda cebinde polis kimliği taşıyorsun, belinde silah var ve devletin sana verdiği ayrıcalıkla keyifli keyifli sigaranı tüttürüp çayını içiyorsun. Utanmadan arkadaşları da senin ne bok yediğini biliyor. Ve biliyorsun ki bu ülkenin Adalet Bakanı ve İçişleri Bakanı seni koruyor. Sen bundan sonra sen ve senin arkadaşların, senin gibi sapıklar ne yapar? Abi istediğini yapar. Devlet arkamda. Devlet değil ki. Bu, bunun adı devlet değil. Bu çete. Bu bir çete hükümeti. Bu bir çete halidir. Başka bir şey değil. Kusura bakmayın. Hayır, biz devletiz. Bizim hukukumuz var. Demek için bu ülkede işkence olmaması için elimizden geleni yapıyoruz arkadaş. Yemişim Avrupa Birliği'ni, yemişim memleyi. Ama uğraşıyoruz. Ama kolay değil. Milyonlarca insanla uğraşıyoruz. Yüz, yüz binlerce memuru var bu devletin. Binlerce polisi var. E bir tane de çürük elma çıkacak ama bulacağız. Örnek olsun diye. Hani vardır ya, örnek olsun diye atacağız ve teşhir edeceğiz. Bir daha insan içine çıkamayacak. Diğer polisler de ona göre. Hal ne şu anda? O polis çayını içiyor. Yeni görevlerde gidiyor. Belki birilerini taciz ediyor. Ve biliyor ki Adalet Bakanı ve İçişleri Bakanı bana sahip çıkıyor. Niye? Abi çünkü C H P'li söyledi. Allah belanızı versin. Ben bu kadar söylüyorum. Yani böyle bir ülke olamaz. Bir ülkenin içine ancak böyle edilir. Yani e, vatan haini. Vatan haini sizsiniz. Bugün itibariyle bunu çok net söylüyorum. Bu, bunun adı vatan hainliği. Başka bir şey değil efendim.